Denizli ili Pamukkale ilçesi Güzelpınar Mahallesi rakım 1280'deyiz. Evet, şu anda Şebin cevizin dibindeyiz. Uykuları harman ettim, savurdum. Bir mübarek düş aradım 40 sene. Ne yoruldum, ne usandım, ne durdum. İçi doğru dış aradım 40 sene. Evet, Şebin'in dibindeyiz. 7 tane ceviz almıştım. 7 cevizin içerisinde bu doğru çıktı, Şebin çıktı. Diğerleri kurudu. İstediğim ceviz çıkmadı ve onlar ceviz vermedi. Fidancıya fazla kızmadım. Sonunda ben aşıcı oldum. Cevizci oldum. Cevizdeki ayrıntıların çoğunu öğrenmiş olduk. Evet, yerli ceviz şebinin dibindeyiz. 12'li saydım. 5'li, 6'lı, 7'li, 8'li çok. Evet, gelelim sakat çıkan cevizlerin birini buradan ilk aşım benim. 1280 rakımda en uygun aşı tarihi 15 Nisan'dan sonra olmasına rağmen ben bunu Mart sonu gibi aşı yaptım. İlk aşım şuradan ve ilk aşım müthiş gelişti ve doldurdu. Tek kalem vurdum, gelişti. Şura çataldı. Hiç acımadan nasıl cevizi buduyorsam o çatalı da aldım. Bakıyorum, boyumun üstünden taşlandırdım. Oldukça kesinlikle liderden kalın dal istemiyorum. Bak, lideri serbest bıraktım. 1, 2, 3, 4, yaklaşık 5 dal gibi, 6 dal gibi gelişmesi oldukça iyi. Cevizimiz Chadner. Evet, gelelim buraya. Bu da Chadner. Burada dikkatinizi çekmek isterim. Evet, lider bu. Şu da liderden kalın. Yani liderin 1,5 katı. Hiç acımadım. Ceviz benim, tarla benim, keyif benim. Kestim. Bak, bu lideri geliştirmez. Bunu kesmek zorundasın Hasan dayı, Mehmet dayı, Mustafa dayı. Bunu kesmek zorundasın. Yoksa lider gelişmez. Evet, bunu kestik. Devam ediyoruz. Pırıl pırıl bir gün. 12 Mayıs 2022. Dün buraya şiddetli bir şekilde yağış düşmüş, dolu yağmış. Bereketiyle gelmiş. Takdiri ilahi. Bir tarihte şu şekilde bunu bir karış üstten kesmiştim. Yaklaşık 2,80 büyüttüm. Kesemeyen korkaklara tavsiyem, bir karış üstten kestim, 2,80 büyütmüştüm. Evet, bu da tozlayıcı. Devam ediyoruz.
Nereye geldik? Frangette'ye geldik. Frangette 5 yıl toz verecek mi diye bekledim. 5 yıl ceviz verecek mi diye bekledim. Evet. Frangette 5 yılın sonunda müthiş tozlar verdi. Bak şu tozlar, bazıları uyanmak üzere, bazıları yeni uyanıyor. Fernor bundan yaklaşık bir hafta önce uyanmış. Evet. Geçen sene sadece bir dalda 20 civarlarında ceviz almıştık Frangette'den. Frangette'nin cevizini paylaşınca karşı köyden Uzunpınar'dan Bekir Donat telefon etti. Neredeyse dedi, ben o cevizi kesiyordum, tozlayıcıymış, sen paylaşınca senin ceviz ile aynı dedi. Yani Bekir Donat tozlayıcıyı kesmekten vazgeçti. Faydalı olabildiysem ne mutlu. Evet, Frangette'de bu Chandler'dan yaklaşık 10-15 gün sonra uyanır ama Chandler'dan 10 gün gibi, 15 gün gibi hasat olur. Evet, pırıl pırıl bir gün, oldukça güzel bir hava. Evet, Güzelpınar'dan herkese sevgiler, saygılar, selamlar. Abdurrahim Karakoç şiiriyle bitiriyorum. Bizim dağlarımız boran kar olur. Rüzgar ıslık çalar, hayat zor olur. Sümbül mavi menekşesi mor olur. Böyle güzelliği görmezden gelme. Sen bizim dağları bilmezsin gülüm. Hele boz dumanlar çekilsin de gör. Her haftası bayram, her günü düğün. Hele yaylalara çıkılsın da gör. Bilmezsin ovalar nasıldır bizde. Kanılar yollarda, yoncalar dizde. Saydıklarım damla değil denizde. Hele bir ekinler ekilsin de gör. Herkese Güzelpınar'dan sevgiler, saygılar, selamlar.